Erkek kısırlığında en önemli, başımızda en çok artan ve en can sıkan konu azospermi. Yani ejakulatta ölü ya da canlı sperm çıkmaması. Bu durum evet yüzde on on beşini tedavi edebiliyoruz ama geri kalanlarında testislerden sperm aramak gerekiyor. Ancak bunların da yarısına ne yazık ki T E S E ile de olgun kuyruklu sperm bulmak mümkün değil. İşte günümüzde bütün dünyada en son gelinen nokta bu şekilde. Yani T E S E yapılıp da kuyruklu olgun sperm çıkmayan olgularda ne yapabiliriz? Bunun nihai çözümü kök hücre. Vücudun herhangi bir yerinden alınacak olan bir hücrenin laboratuvarda kuyruklu sperm haline getirilmesi ve bununla tüp bebek yapılması. Ancak henüz daha bu insanda uygulamaya girmedi. Hayvan çalışmaları yapıldı, deneysel çalışmalar yapılıyor. İşte bu ara aşamada, yani kök hücreye geçene kadar acaba testisin kendi kök hücrelerini dışarıdan testis içerisinde enjekte edeceğimiz bir takım besleyici hücrelerle geliştirebilir miyiz arayışları var. Bu amaçla da P R P gibi, eksozom gibi kanda bulunan, kişinin kendi kanında bulunan besleyici hücreleri alıp izole edip çoğaltıp tekrardan testisin içerisine enjekte etmek ve böylece o kendi kök hücrelerinin olgunlaşmasını beklenebilir. Bu henüz daha deneme aşamasında olan, araştırma aşamasında olan, klinik gözlemlerinin devam ettiği çalışmalardır. Ancak kök hücre çıkana kadar bu şekilde ara kademelerden bir fayda görülebilir mi? Bunu da ilerleyen süreçte aldığımız sonuçlarla anlayabileceğiz.